Hoş geldiniz. ikiye sekiz gelmiş. Nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum. Bu kaos en çok bana yaradı. Gerçekten ama. <clears throat> Okey. Ben ne ki bu? Legion. F P S droplarım ve ben. Nasıl bana gelmez. The Huntress'u. Ah! Görmedim bile. Yani F P S, F P S drop'u görmüşsünüzdür zaten de. Geçtiğimiz günlerde Dead by Daylight bir sürü sıkıntı yaşadı ya. Dün mesela server sıkıntısı mı ne varmış? Bir şeyler varmış. Ondan önceki zamanda da bir saldırı mı olmuş serverlara? Tam anlayamadım da neyse. İçimden dedim ki valla ikiye sekizi getirseler millet susar ha dedim. Thank you. ikiye sekizi getirip bir de üzerine beş bin lira, beş bin blood point vermişler. Yemin ediyorum bu oyunda insanları susturmak çok kolay. Oyun o kadar kötü ki en ufak bir şey yaptıkları zaman hepimiz mutlu oluyoruz. Bir zahmet beni de bir. Thank you. Anahtarı kullanayım. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. No no no. I'm going. İşe yaramaz anahtarı kullanayım. Hiçbir... Aa, aura gösteriyor. Okey. Almışlar. Okey. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oh yo dostum. Mekanikçiyi düşürdü. Ben burada niye bekliyorsam ta uzağa gönderecek. Anahtarı kullanayım. Çok işe yaradığı için. Bakın. Ben şu jeneratöre oturayım bari. Neyse. <laughs> Kısacası herkes tav olmuş beş bin puana. Tabii ki beni tav eden beş bin puan değil. ikiye sekiz. Gerçekten özellikle son iki günde o kadar sıkıntılı, son iki günde dediğim son iki seride girdiğim görmüşsünüzdür. O kadar sıkıntılı katiller geldi ki arkadaşlar hepsi mi ya? Bakın hepsi mi? Biri olsun hepsi mi? Oo.
I'm going. Çok uzak ama olsun. Harika anahtarımı kullanayım. Aa, merhaba. Merhaba. Ha, aldılar. Okey. Kız sen Michaela belli healer olduğun, patlattın. Bye. Michaela, görüşürüz. Oo, ikisi benim peşindeymiş. Helal kız sana. Bak ben kaçtım, sen kaçmadın. Bu başarı senindir. Tabii ki bu arada. Ay. Okey. <gasps> Of. Muazzam üç yüz altmışlarım nasıl tutmuyor inanamıyorum. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz best üç yüz altmış bende yani. Ama işte öyle katillerle denk geliyorum ki yemiyorlar. <laughs> Hello hello. Nerede ki bu ya? Oo. Thank you. Kız çekil. Oh wow. Thank <gasps> Ya dev git bir ya. Hayır ya, ben oynamak istiyorum. Biraz daha oynamak istiyorum. Çekil. Ya çekil. Ne yapıyorsun acaba? Ay inanamıyorum. Allah razı olsun ya. Hiçbir şey de yapmıyor biliyor musunuz? Orada dönüp dönüp duruyordu. Neyse. Eylül'e kadar galiba bu değil mi oyun? Eylül'e kadar oynarız. Ben resmen boşu boşuna öldüm. İnşallah vicdan azabı çekersin. Nesin sen? Liza. Liza Garland. Bir de healer'cı olacak ha. Bir de healer'cı olacak neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.